Herkese merhaba. Bugün Hamsiköy sütlacı yapıyoruz. 1 su bardağından bir parmak eksik pirinci pişirme kabına alıyorum. Üzerine 2 su bardağı su ilave edip ara sıra karıştırarak pirinçler yumuşayıp suyunu çekene kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Pirincimiz suyunu çekti, iyice lapa oldu. Ocaktan alıyoruz. 2 litre süt kullanacağım. Bunun köy sütü olması çok önemli. Sütümüzü kaynatıyoruz. Sütümüzü kaynattık. İçine 2 su bardağı toz şeker ve haşladığımız pirinci ilave edip karıştırıyoruz. Sütlacımızı 10 dakika kısık ateşte ara sıra karıştırarak pişiriyoruz. Sütlacımız kaynarken biz nişastalı karışımımızı yapıyoruz. 3 yemek kaşığı nişastanın üzerine 2 paket vanilya, 2 yumurta sarısı, yarım kahve fincanı su ilave edip karıştırıyoruz. Karışımımız pürüzsüz bir hale geldi. 10 dakika kaynattığımız sütlacın içine döküyoruz. Bir miktar tuz atıp kıvam alana kadar karıştırmayı bırakmadan pişiriyoruz. Bu şekilde çok fazla kıvam almasını beklemiyoruz. Bayağı bir sulu kalıyor. Fırına da çekeceği için çok fazla pişirip katılaştırmıyoruz. Pişen sütlacımızı kaselerimize paylaştırıyoruz. Kıvam da bu şekilde oluyor. Hazırladığımız kaseleri fırın tepsisine diziyoruz. Kaselerin dibine gelecek kadar su dolduruyoruz. Sütlaçlarımızı önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Sütlaçlarımızın üzeri kızardı. Fırından çıkarttık. Oda sıcaklığına gelmesi için bekletiyorum. Oda sıcaklığına gelen sütlaçları dolaba kaldırıp 200 saat kadar dinlendiriyoruz. Üzerine kavurup iri bir şekilde çektiğim fındıktan koyuyorum. Sütlacımızın kıvamını göstermek istiyorum.
Bu şekilde çok güzel, tam kıvamında enfes oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.